Hayat doğru cevapları olmayan bir sınav diyor Irvin Yalom, Nietzsche Ağladığında adlı eserinde. Nietzsche acaba ne zaman ağlamıştı? O Torino'dayken atın boynuna sarıldığı zaman mı? Neyse, benzetmenin, metaforun hayatımızdaki ve öğrenmelerimizdeki katkısına daha önce değinmiştim. Benzetme hem öğrenmelerimizde hem de hayatımızda kolaylaştırıcı bir işleve sahiptir. Ama gelin görün ki hayatımızda hiçbir şey her zaman faydalı olamıyor. Faydalı dediğimiz şeyler bile bakıyorsunuz yeri gelince zararlı olmaya başlıyor. O yüzden atalarımız her şeyin fazlası zarardır demekte haksız değiller sanırım. Hayat doğru cevapları olmayan bir sınav. Yani bu mantık kurulabilir, bu benzetme yapılabilir. Mesele benzetmeyi biraz abartmamızda. Yani hayatı bir sınava benzetip ona göre yaşamamız meseledir, problemdir. Bugün kendimi kuş gibi hissediyorum dediğim zaman hafifliği, rahatlığı, huzuru, mutluluğu kastettiğimi bilirsiniz. Ama ben kendimi kuş gibi hissettiğimi söylediğim zaman kuş gibi davranmaya başlarsam işte orada büyük bir açmaza girerim. Çünkü ben kuş değilim. Aynı şekilde hayatı bir sınava benzetebiliriz ama hayatın bir sınav olduğunu düşünürsek, dolayısıyla da kendimizi o sınava hazırlanan bireyler olarak görürsek kendimize bir kader, bir yol tayin etmiş oluruz. Sınav dediğimiz hazırlanmamız gereken, içerisinde soruların yer aldığı bir sistemdir. Ama bu sınavın farklı bir tarafı var. Bu sınavdaki soruların doğru cevapları yok. Soru var, cevap yok. Cevap var, doğru cevap yok. Böyle bir çıkmazdan kurtulmamız mümkün mü? Tabii ki değil. Sınav dediğimiz doğruyu aradığımız sistemdir. Hani Amerikalı yazar Gertrude Stein ölüm döşeğindeyken cevap ne, cevap ne diyormuş. En son ölmeden önceki son cümlesi soru ne olmuş. Yani kadın hayatı boyunca doğru cevabı aramış, cevapları aramış ama son nefesinde cevabı veya istediği cevapları bulmamış olacak ki son nefesinde gittiği yolu değiştirmiş. Cevabı değil, soruyu sormaya başlamış. Soru ne? Aslında temel hatalarımızdan biri hayatı ya da bulunduğumuz yeri veya gideceğimiz yeri bir son, bir nokta olarak düşünmemiz. Mesela daha bugün izledim. Adam diyor ki ben şu an 5 yıl önce hayal ettiğim yerdeyim. İstediğim işi yapıyorum, para kazanıyorum, kimseye muhtaç değilim. Gidip kimsenin ağız kokusunu çekmek zorunda değilim. 5 yıl önce başkalarına bakarak kıskandığım işi şu an kendim yapıyorum diyordu. Ama mutlu değilim.
Bizler de öyleyiz. Üniversiteyi kazanırsak mutlu olacağımızı düşünüyoruz. Üniversiteyi kazandıktan sonra mezun olursak mutlu olacağımızı zannediyoruz. Mezun olduktan sonra iş bulacağımızı düşünerek mutlu olacağımızı zannediyoruz. Evlenerek mutlu olacağımızı zannederiz. Araba, ev alarak mutlu olacağımızı zannediyoruz. Hayatın ya da amaçlarımızın bir yol olduğunu düşünürsek aslında o yolun sonu değil, yolun kendisidir bizi mutlu eden. O yüzden hayatı ölüme doğru giden bir yol olarak değil, bir gün bitecek bir yol olarak görmeliyiz. Herkesin yolu bir gün bir yerde bitecek ve biz acılarla, sıkıntılarla, zorluklarla dolu bir yolun sonunda mutlu olacağımızı zannediyoruz. Hayır, o yolun içerisindeki mutluluklar, sıkıntılar ki onlar bizim arkadaşlarımızdır, yani yol arkadaşlarımızdır. Biz ancak arkadaşlarımızla o yolda yürüyebiliriz ve onlarla birlikte mutlu oluruz, hüzünleniriz, kederleniriz. Zaten mutluluk bizden uzakta değildir. Keder, hüzün bunlar bizden bağımsız, başka yerden gelip bizi bulan duygular değildir. Bunlar zaten bizde olan duygulardır. Nasıl ki soğukta üşüyorsak, sıcakta terliyorsak, mutluluk, keder, hüzün bunlar da hayatımızdaki farklı etkenlere verdiğimiz tepkilerdir. Başa dönersek, hayatımızda tabii ki sorular var, sorunlar var, elbette cevaplar da var. Ama onu, yani mutluluğu sadece cevaplarda aramamalıyız. Çok sevdiğiniz çocuğunuza bakıp eşinize teşekkür edersiniz ya içinizden. İşte o çok sevdiğiniz cevaplara bakıp sorulara da teşekkür etmelisiniz.